Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir ilk izlenim videosu çekeceğim. İlk izlenim videosunun konusu ise evlilik. Evlilik hakkındaki ilk izlenimlerim. Beni nasıl etkilediği, gerçekten yapılması gereken bir şey mi? Bununla alakalı biraz sizinle sohbet edeceğiz. Bizim yanlış hatırlamıyorsam eğer 2 ay olmak üzere, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorum tabii ki, 2 ay olmak üzere ve şu ana kadar iyi gidiyor her şey. Şöyle bir şey var. Karşınızdaki kişiyle aslında ne kadar uyum içinde olduğunuzda kesinlikle bağlantılı olan bir şey. Her şey sizin için yeni, yeni hayat, yeni ev, yeni eşyalar, her şey yeni olduğundan her şeye aslında adapte olmaya çalışıyorsunuz. Ve uzun zamandır tanıdığınız bir kişiyi belki evin içinde baştan tekrardan keşfediyorsunuz. İşte mutfaktaki hali, evdeki hali, işte bir şeye vermiş olduğu tepkiler aslında bir klasiktir ya, işte çorabı alır bir tarafa atar, şunu yapar, şöyle olur gibi gibi. Bunlar da tabii ki var. Ya da bunlar gibi şeyler tabii ki var. Yalnız dediğim gibi korkulacak bir şey yokmuş. Ben bu sürecin içine girdiğim zaman çok endişeliydim. Çünkü benim böyle planlarım açıkçası yoktu bir 30 yaşına kadar. Planlarım alt üst olduğundan çok gergindim. İşte kına nasıl olur, düğün nasıl olur, bunlar nasıl ilerler, kim ne yapar, kim ne alır hiçbir fikrim yokken bir anda kendimi bu kargaşanın içinde buldum. O yüzden de çok gergin geçirdim ben o süreci, evlilik öncesi süreci. Resmen evlendikten sonra o ağırlıklarımı, bütün sorunlarımı çözmüş, her şeyi böyle geride bırakmış, özgür bir şekilde havalanırken <laughs> buldum. Son hafta artık hani bulmadığım bahane, işte kendime söylemediğim şey kalmamıştı. Bu evlilik sürecinde artık kaç kere ayrılıp kaç kere barışıyorsunuz zaten ondan bahsetmiyorum bile. Ama benim evlilikle alakalı ilk izlenimlerim güzel. İnsanları evlenmeye teşvik etmek için ben bu videoyu çekmiyorum. Çok fazla soru geldiği için bu şekilde bir evlilik ilk izlenim videosu yapmaya karar verdim. Çünkü şöyle bir şey, hani ev, iş ya da diğer başka sosyal aktiviteleriniz varsa onların hepsini bir arada yürütmek gerçekten maharet isteyen bir şey. Bir anda farklı bir yapının içine girmek gerçekten değişik.
İlk haftalarda hani benim tepkim şey oluyordu. Saat 11, 11.30 olduğunda sanki bir arkadaşımın evindeyim de artık gitmem gerekiyormuş evime gibi bir hissiyattaydım yani uzun bir süre. Evli olduğuma inanamadım. Bunu kabullenmek bile bir şey benim için. Ama dediğim gibi kesinlikle bu kararı da, şu an hissettiklerimi de ve aklımdan geçen tüm her şeyin bu kadar olumlu olmasına sebep olan kişi tabii ki karşınızdaki kişinin de sizin gibi düşünmesi ya da sizin gibi hissediyor olması. Bir şeylerin birbirine yakın olması. Karakterlerden kesinlikle bahsetmiyorum. Kafa yapısından bahsetmeye çalışıyorum. Yani velhasıl kelam benim gibi çalışan, <laughs> benim gibi bu kadar aktif olan bir insanın ilk izlenimi olumlu yönde. Evet, tavsiye ediyorum gerçekten isteyenlere. Çünkü çok keyifli, çok zevkli bir şey. Yani bu video için benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olun. Çok yakın zamanda çeyiz alışverişi değil ama evlilik sürecinde almış olduğum şeyleri ya da işte en gerekli şeyler neler, bunlarla alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Takipte kalın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.